Uyan Alim, uyan,
Uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
İskeleden
Nereden çıktım?
Ben zaten sar... Ay yok işte.
Bir tane içtim be.
çıktım, yan basa
Yan basa basa aman aman.
İçeceğim sarhoş olduğum için söylemiş ya.
İskeleden çıktım.
Şeyi söylesene ya. Sen onu biliyor muydun? Ne sevdim beni ne sevmedim.
Yan basa basa aman aman.
Şey biliyor muydun sen kız? Sen biliyordun onu.
Mağusa'ya vardım.
Ne sevdim beni ne sevmedim.
Kan kusa kusa.
Aa nasıl biliyorsun kız, biliyorsun. Ne oldu niye
Mağusa'ya vardım.
Belki üzerini kırmışlar bir şey olmuş.
Kan kusa kusa.
Günaydın arkadaşlar. Bugün repo, yani bana set yok. Yarın setim var. Burası da kahvaltı yolu. Şurada kalıyorum. Oradan ben buraya kahvaltı yolu adını verdim. Şurada da kahvaltımızı yapıyoruz. Bunlar da köpekler. Kar yağdığında da burası güzel olur sanırım. Yani normalde şuradan kayıyorlarmış galiba şurası. Öyle. Böyle bir yer işte. Bugün <laughs> burası iki bin beş yüz rakım olduğu söyleniyor buranın. Yerleşim yerine yürüyerek gitmenin imkanı yok. Buradayım. Ee, ya odamda vakit geçireceğim ya buralarda. Çekmeye değer bir şey olursa çekerim. Yani hafızamda kalmasını istediğim, daha sonra benim de görmek, görmeyi istediğim bir görüntü yakalarsam onu çekmek isterim. Ben de daha sonra açıp izleme, izleyebilmek için. Hadi görüşürüz. Evet, nerede kalmıştık? İşte şu yoldan geldik. Burada kahvaltımı ettim. Ekip gitti. Bugün ben ee, buradayım. Kafa dinleyeceğim. Yarına hazırlanacağım. Aslında setten görüntüler çekerdim ama Sanırım sıkıntılı olabilir. Yani paylaşılmasını istemezler. Sürprizi kaçmasın diye olayı. Yani çektiklerimi de belki vizyona girdikten sonra paylaşırım. Yayına girdikten sonra o, kamera arkasını falan. Çekiyorum ama onları paylaşamayacağım galiba. Ama belki şöyle sürprizler yapabilirim. Halil İbrahim'le falan. Halil İbrahim geldi Yeni Gelin dizisinden hatırlarsınız. Onunla beraber böyle bir şeyler çekeriz falan. Hatıra alsın diye. Biliyorsunuz ben YouTuber değilim. Her zaman söylüyorum. Öyle yani. Bunlar hep hatıra kalsın. Çünkü ben C D'ye ya da bir flash'a koysam, bir şeye koysam bilgisayar, bilgisayar patates olabiliyor. Flash'ı kaybedebiliyorum. O yüzden de şey YouTube'a koyuyorum. Ya da Facebook'a da atıyorum ama onu gizli yapıyorum. Orada herkes e, YouTube'da e, dahil olan, yani çekerken onları da dahil ediyorum. E, onlar da sonra kendilerini yıllar geçse de orada, oradan açıp izleyebiliyorlar. Ortak bir albümümüz olmuş oluyor. Hareketli videolardan oluşan böyle bir albüm olmuş oluyor. Güzel oluyor yani. Biz ayrılsak da, seneler içerisinde görüşemezsek de daha sonra öyle bir şey olsa bile onlar daha sonra yıllar geçse de kendilerini orada görebiliyorlar. Hep beraber yaşadığımız anılara tekrar bir yolculuk yapıyorlar. Ee, o yönüyle seviyorum. Hep böyle çekiyorum ve paylaşıyorum. Bunu her seferinde de niye söyleme ihtiyacı hissediyorum bilmiyorum. Belki ilk defa izleyen bir kişi bile olur. O yüzden de bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissediyorum. Yani ola ki birisi tesadüfen denk gelirse bu bir YouTuber'ın kanalı değil. Ben de YouTuber değilim. Ee, ben sadece kendim hatıralarımı paylaşıyorum. İsteyen de izleye, izlesin, sıkıntı yok. Ee, dolayısıyla mesela Çadır Kent'e gidiyorum. Çadır Kent'teki e, arkadaşlara tek tek gönderemem. E, oradaki arkadaşlar da izlemek isterse oraya atıyorum. Oradan rahatlıkla herkes izleyebiliyor. Ee, böyle yani. Ama hani işte doğuya gittim, oraya gittim, buraya, böyle bir hareketlilik vardı ve Çadır Kent'teki durumlar falan filan derken üstüne burası bir huzur verdi. Yalan değil yani. Bakın belki duymuyorsunuz ama kuş sesleri var. Tatlı bir sıcak var. Sakinlik. Oh, çayım da elimde. Özlemişim bu sakinliği.
Şöyle yapalım mı? Dün akşam arkadaşlar şurada bir yerde ateş yakmışlardı. Ateşin başında da e, şarkılar söylüyorlardı. Çok hoşuma gitti. Ben bir de buraya gelirken dışarı çıkamıyordum pek. Akşamları çıkamıyorum. Zaten çok da olmadı. İki gün, üç gün falan oldu da. E, soğuk oluyor akşamları. Ben de üstüme hiç uzun kollu bir şey almamıştım. Burada setten bir arkadaştan aldım bunu. Yarın veririm geriye. Dün de ateşi görünce hadi dedim çıkayım dışarıya. Hep odada, hep odada olmuyor yani. Ee, öyle bir gittim. Ne güzel şarkılar söylüyorlardı. Aslında çektim ama bu kameranın böyle bir ışığı falan olmadığı için, ışığı olsa da ışığını açmak istemezdim. Bu ambiyansı bozmasını istemezdim. Karanlıktı ama çok güzel şarkılar söylediler. Ben şöyle yapayım mı? Ben bugün şöyle bir gezeyim. Buraları böyle bir çekeyim. Ee, oradan böyle küçük bir yer gösteririm. Karanlık olduğu için bir şey göremiyorsunuz. Ama arkadaşların söylediği şarkıları buranın görüntüleri eşliğinde altıda koyarım. Siz öyle izlersiniz. Ee, öyle yani. Hatta dün akşamla, hadi bugünü birleştirelim. Yani şimdi dün akşamki şarkıları buranın görüntüleri eşliğinde buraya koyayım. Bu paylaşım da öyle olsun. Öyle bitirelim. Böyle bir konuşma yapmış oldum. Şimdi o görüntüleri o arkadaşların söylediği şarkılar eşliğinde paylaşayım. Bu bölümde böyle olsun. Her şey, tüm iyi insanların her şey gönüllerince olsun.
Al alması, ay balam yeme bal alması. Iğdır'ın al alması, ay balam yeme bal alması. Yar gelenden sonra yaralarım sarması, ölürem, ölürem yar, sevirem yar, öksüzem ay balam. Ölürem yar, sevirem yar, öksüzem ay balam. Süzmedim, murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül ey sebebime
İlk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Çalgı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş.
Nasıl edem ben?
Perişanım lan orası.
Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben.
Üç orada, beş burada.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Aman aman, Mağusa limanı,
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
limandır liman, aman aman.
Beni öldüren de yoktur din iman.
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 Uyan Alim
Uyan Alim uyan,
uyan, uyanmaz oldun.
uyanmaz oldun.
Yedi bıçak yarasına
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Uyan Alim uyan, uyanmaz
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
oldun. Yedi bıçak yarasına
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
İskeleden çıktım,
İskeleden çıktım, yar Basa basa aman aman, İskeleden çıktım,
Ben sarhoş olduğum için söylemiş ya. Şeyi söylesene ya. Sen onu biliyor muydun? Ne sevdin beni, ne sevdin.
yan basa basa aman aman, Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Şey biliyor muydun şarkı? Sen biliyor muydun onu? Ne sevdin beni, ne sevdin. Aa nasıl biliyorsun? Biliyorsun. Ne oldu, niye eğildin?
Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.
Belki üzerini kırmışlar.
Uyan Alim
Uyan Alim uyan,
uyan, uyanmaz oldun.
uyanmaz oldun.
Yedi bıçak
Yedi bıçak
Ben buraya yapacağım yakında.
yarasına.
yarasına dayanmaz oldum.
Yakın yani. Şöyle